Suplaları, kasesi, bardakları takım.
Benim kasem yok sadece. <laughs>
Aa!
Aa,
Benimkinde de tüy var.
Tüy. Ah gene çıktı tüy.
Yani tüy falan yok ama benimki de direkt kase yok.
Bana geldi tam yapmadan.
şurada eksiklik olmuş. Ben hemen
Tamam, içeriden sen şey yap, böyle boş gitme, iki tabak
Tamam. Evet.
Ee, ben mutfağa
verin.
Şöyle altlığı vereyim ben.
gidebilir miyim? Mutfağı görebilir miyim Aysun Hanım?
görmek istiyorsanız buyurun yani. Ama girmeseniz bence daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ben görmek istiyorum. Ben girmek istiyorum. Müsaade ederseniz.
Neden? Mutfak dekorasyonuna ilgin mi var?
Evet.
Yeni mutfak modelleri göreyim falan.
Buyurun.
Buyur hadi geç.
Tabağımı değiştirsek.
Mutfağa gidelim. Ne hadi eline yapışmaz. Geçen hafta öyle dedi bir yarışmacı. Elinize mi yapışır? Şunu da alıversene Semih.
Götürün.
Tabii ki.
Sana zahmet, ne güzel.
Semih panduflarıyla.
Peçetelerdeki mottolar da ama tam güne.
Ha gördünüz değil mi?
Evet.
Özel bastırmış herhalde.
Sevgiyle hazırlandı, afiyetle yensin.
Evet hadi inşallah afiyetle yiyelim.
İnşallah.
Aysun Hanım buyurun. Ee, bozuldunuz mu mutfağa geliyorum diye?
Yani niye bozulayım ki?
Yok, böyle bir yüzünüz geri e, asıldı da ben size yardım etmek istedim.
Yok yok hayır.
E, ve buraları görmek istedim. Müsaadenizle bakabilir miyim şöyle?
Bakın buyurun, siz de yarışacaksınız zaten.
Evet evet, yarın.
Sizin gününüz de gelecek.
Yarın yarışacağız.
Evet hadi bakalım.
Çok masasına uymamış ama bence.
Kim? Nesi uymamış Merve?
Renkleri, yazısı.
Neyin rengi neye uymamış?
Yani kırmızı ya.
Şey olabilirdi, sarı olabilirdi yazılar
Ha
Evet.
aslında.
yazılar.
Evet.
Biraz basit kaçmışlar bence.
Masayı nasıl buldun peki, bir bak bakalım.
Yani çiçekler plastik olması hoşuma gitmedi.
Hmm.
Çok güzel değil yani. Plastik çiçeği de güzel değil.
Canlı çiçekte tüy saçar ama öyle düşünün.
Evet.
Tüy mü?
Yem, yem, yemek ortamında canlı çiçek
Yani tüy dediğim şey üzerine çok çabuk yapışır ya etrafında bir şeyler.
Ama yani böyle plastik de çok canlı güzel durmuyor yani.
çok güzel olmaz.
Bir saniye arkadaşlarım dediler ki etrafı plastik, içi canlı.
Yok, orkide
Ama ortasındaki papatyalar
ama
Papatyalar canlı.
canlıymış.
direkt orkideler dikkat çekiyor. Plastik oldu.
Ben de plastik zannettim. Şimdi söylediler ortasındaki canlı.
Plastik.
Ha.
Lavabonun hali ne böyle Aysun Hanım?
Çok normal değil mi? Yani yemek yarışması.
Yani şöyle almak, iki dakika poşete koyup çöpe atabilirdiniz.
Tamam alamadım. O iki dakika olmadı işte.
Tamam. Ee, benden istediğiniz bir şey var mı?
İşte
Çünkü ben gitmek istiyorum. Çok gerildiniz. Ee, siz de girebilirsiniz benim mutfağıma.
yok yok hayır gerilmedim yani ama sizin de yok yani ben girmem, benim öyle şeyim yoktur.
Serbest yani. Yok yok, siz çok gerildiniz ama ben sizi üzmek istemiyorum. Hemen koşuyorum, korkuyorum çünkü.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gidiyorum.
Çok anlayışlısınız.
Sen nasıl buldun çiçeği?
Evet.
Yani benim için çiçek olsa da olmasa da fark etmiyordu ama bence iyi yani. Güzel yani.
Şey diyorsun. Evet Semih.
Ama sade şık olmuş. Ben beğendim.
Aysun Hanım çok gergin. Aysun Hanım'ı çok gergin gördüm.
Hiç bana öyle gözükmedi.
Bilmiyorum, bir mutfağa gireyim dedim. Ee, zaten direkt yüz ifadesi değişti.
Ne yaptı?
İçeride de böyle gözlerini belerte belerte baktı. Korktum, kaçtım. Öyle söyleyeyim.
Ama mut
Belertmek.
Böyle böyle bir şeyler yaptı bana. Ben de dedim ki git. Yoksa kafaya kepçe yiyecektik.
Ama mutfağa girmek ne bileyim hani.
Öyle. Ama birazcık ses tonunuzu yükseltirseniz.
<laughs> Yani ben daha doğrusu tamamen sakin, relax.
<laughs> Evet. Şimdi mutfağa girmek şöyle bir şey. Sonuçta ben burada yemek yiyeceğim. Ee, bu yemek nerede pişti? Nasıl bir ortamda pişti? Ee, ve obsesif takıntısıyım ben.
Ha, tamam şimdi oldu.
Takıntılıyım yani.
Evet.
O yüzden siz de benim mutfağıma girebilirsiniz. Ben sizi böyle konfetilerle karşılarım.
Takıntı takıntı, duble obsesif takıntı.
Konfetilerle.
Evet.
Obses, obsesif konspirasif.
Ama sonuçta iki buçuk saatte yarışıyorsun. Dağınık olabilir.
İki buçuk saat olduğunu ben de biliyorum şartları.
Dağınık olabilir yani.
İlla ki dağınıklık olur yani.
Yok, ben dağınık olamaz demedim ama ben sadece yemek pişen, sadece yemeğin piştiği ortamı görmek istiyorum dedim.
Evet. Yani onlara takılmamak lazım. Evet, onda haklısınız.
Takdir edersiniz ki girdim.
Belki evet.
Sizin mutfağınıza girebilir miyim sizin gününüzde?
<laughs> Girebilirsiniz tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ama dağınık olabilir yani sonuçta. İki buçuk saatte yemek pişiyor, zamanla yarışıyorsun.
Oktay seninkine girebilir mi?
Girebilir tabii ki. E, her daim hiç problem yok benim
Ha sokarsın yani.
Neye
için.
Sen?
baktınız peki?
Efendim?
Ya girebilir tabii ya girmesin demiyorum ama hani bana gereksiz geliyor.
Aa, herkes hemfikir. Neye baktın? Nasıl görünüyor?
Neye baktım?
Evet, neye baktın?
E, tezgaha baktım, lavaboya baktım. E, aynı zamanda yemeğin piştiği e, ocağa baktım yani.
Nasıl görünüyor?
Dağınık görünüyor. Lavabonun içinde salata malzemelerini koymuş, almayı unutmuş ya da yetiştirememiş bilmiyorum. Halbuki iki dakikada alabilirdi.
Bir saniye, hangi salata? Kullanmadığı salata malzemeleri mi?
Yok, kabuklarını.
Ha, kullanmıyorum.
Ha,
Artık.
Kabuklarını yani çöpleri atmış.
kabuklarını, çöplerini.
Evet evet çöpleri atmış.
Aslında o çöpler için çöp kovaları var her evin.
Yemeklerin üzeri açık.
Evet, çöp çöp
E, bir çöp torbası açıyoruz biz onlara.
Bir poşet açarsınız, atarsınız.
Aceleye geldi herhalde, ondan mı?
Ee, yarın benim günüm. Ben bunlara özellikle çok dikkat edeceğim. Dediğim gibi etsinler.
Sende de çok dikkat edecekler o zaman. İade ziyaret oluyor biliyorsun.
Şöyle, ben şimdi bu yorumları yapıyorsam karşılığında alacağımı biliyorum. Ee, özgüveni olan bir insanım. Arkadaşlar hepiniz koro şeklinde gelebilirsiniz.
Belli. <laughs>
İstediğinizi söyleyebilirsiniz yani.
hiç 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 problem yok.
Çok iyi. Koro şeklinde.
Özellikle gideceğiz mutfağınıza.
Bana her yer Paris.
Ben mutfağıma girilmesini hiçbir şekilde istemiyorum ama girmek isterlerse de öyle engelleyecek biri de değilim. Gelip görsünler. Zaten bir dağınıklık olacak. Zaten elbette o hızla vesaire oraya bir şey damlamış, buraya bir şey damlamış olacak. Onları çok beni etkilemiyor açıkçası. Yok bir yerinde toz varmış, değilmiş. Burası temizlik yarışması değil, burası yemekteyiz yarışması. Yemekleri eleştiririm.
Bence gerek yoktu. Sonuçta iki buçuk saatte yemek pişiyor. Temiz olur, pis olur. Yani gereksizdi bence. Direkt girmesi hoş olmadı.
Salata malzemelerini yapmış, kabuklarını içine koymuş. iki dakikası, yani iki dakika bile değil, on saniyede alabilirdi. Sonra ben böyle eleştirince de ya da yanına gidince zaten bir gergindi, gergin karşıladı. O gergin, gergin karşılamasını da e, devam ettirdi bana. Eleştiriyi hiç kaldıramıyor, hiç hazmedemiyor. Çok dağınık bir mutfaktı.
Semih Bey aslında renkli bir insana benziyor. Yani ilk gün, yani çözeceğim ben onu. Dur bakalım. Pandufların ne anlama geldiğini de bir türlü çözemedim. Yani neyse, çok saçma. Çocuk gibi. Bence hiç, hiç hoş değil. Bence. Şapkası da ayrı bir tuhaf zaten. Şapkayı da anlam veremedim ben. Yemekteyiz yani. Yemek programında bence o s- çok saçma o şapka. Hiç hoş bir görüntü de değil ayrıca.